Heyecan yapmayın. <laughs> Tamam hadi. Başla başla.
Tribe gir ya.
Başla.
Ne bak koşmamız lazım. Onun
Kanka ya.
<laughs>
Ne yaşar kanka?
Ya kola falan mı alsak be?
Sonra
Cips alın lan, cips alın.
Cips var orada.
Ha.
alalım da biz onu nasıl götüreceğiz?
Şunlardan mı alsak?
Hayır hayır bak en üstte en üstte cips onun altında patos var bak, onları onlardan istiyorum ben.
Oğlum oraya nasıl yetişeceğiz?
Nasıl yetişeceğiz?
Alsın sen sırtını oğlum.
Sırtıma mı alayım ben?
Öyle yapalım bari.
O zaman sırtıma alayım bari ben.
Alırım.
Sırtıma alıyorum.
Ben alamam.
Sen beni nasıl alacaksın?
Ben seni alamam.
Ben seni nasıl alacağım?
<laughs> Hadi oğlum. <laughs>
Biraz daha, biraz daha.
Alamadı oğlum.
Bırak lan yürü.
Orhan alsana. <laughs> Tamam alma, para yok, alma.
Başka kola mı ben?
<laughs>
Bu da kola mı aldı?
Kanka bu.
Almayacağım kanka, bırak bırak.
O zaman iyi.
Ya yönetim geldi.
Ana çekmemişim lan.